Vay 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 vay, bak sen, bak sen şuna. Demek Şimşek McQueen dünyada yedinci sıradaymış hızda. Hmm, ben, ben inanamıyorum. O bunu nasıl kazandı, nasıl başardı? Hayır, hayır. Onu sona attırmam lazım. O zaman benim bir plan yapmam lazım. Hemen gitmem lazım. Hmm, önce şu, ıı, senden birincilik mi olur? Hayır, senden birincilik falan olmaz. Seni değiştirmem lazım. Seni, yok ya, sen bildiğin dede arabasısın. Ben seni götüreyim şimdi ustaya Şimşek McQueen yaptırayım. Daha güzel olursun, daha güzel olsun. Benim birinci sıraya geçebilmem için Şimşek McQueen görüntüm olması lazım. Evet, usta neredesin? Usta, usta neredesin? Ustaya gideyim bir an önce. Ondan sonra Şimşek McQueen kılığını giydikten sonra bütün planımı bir bir uygulayayım. Hmm. Vay, bak sen nasıl başardı acaba o bu işi? O nasıl hızla yedinci sıraya geçti? Vay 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 vay. Vay vay vay. Demek çok çalıştı. Demek ki ustaları çok iyiydi. Onun motorunu güçlü yaptılar. O zaman ben de şu ustaya söyleyeyim. Beni çok iyi yapsın. Ustam, ustam ben geldim. Ustam, bana bakar mısın ustam? Bak şimdi ben dünyanın en hızlı arabalarıyla yarışacağım. Ben Şimşek McQueen olmak istiyorum. Beni Şimşek McQueen yapmanı istiyorum. Duydun mu beni? Hayır, hayır, hayır. Öyle değil. Tam Şimşek McQueen olmak istiyorum. Hızımı da arttırmanı istiyorum. Evet, ben şurada oturacağım, seni izleyeceğim. Hadi sen de yap bakalım arabaya. Hmm, ustayı yalnız bırakırsam arabayı kaçırır. En iyisi başında bekleyeyim. Bekleyeyim yapsın arabamı. Ondan sonra Şimşek McQueen kimmiş, Yağmur kimmiş, Örümcek Anne kimmiş onlara sorayım. Hmm. Evet, araba biraz biraz benzemeye başladı Şimşek McQueen'e. Güzel oluyor, güzel güzel. Hala dur bakayım nasıl bir plan kurayım. Dur dur planımı kurdum. Şimdi buradan çıkayım. Sonra Yağmur'la Şimşek'e, özellikle Yağmur'a bir plan hazırladım. Evet, boş durmadım usta işini yaparken. Usta dur bakayım çalışıyor mu araba? Çalışıyorsa heh, ondan sonra paranı veririm sana. Bekle bakayım bir. Bir döneyim şöyle. Bir döneyim. Hmm. Usta sen var ya sen bak bak karşıya bak karşıya bak. Ben o arada ne yapıyorum biliyor musun? Karşıdan beri çıkacağım ve sana böyle vuracağım. Sana para mı vereceğimi sandın? Sana para falan yedirmem ben bir kere. Bedava bedava benim para verdiğim nerede görünmüş? He, şimdi gideyim Yağmur'a bakayım. Yağmur nerede acaba? İşte böyle sokak sokak bulamam ben Yağmur'u. En iyisi Yağmur'a bir mesaj atayım ben.
Evet, arabamın hızını görüyorsunuz. Bir basıyorum iki yüz kırkı görüyor. Evet, iki yüz kırka kadar çıkabildi benim arabam sonunda. Başardı, başardı, süper. Süper güzel oldu benim arabam. Ya Şimşek McQueen de kimmiş benim yanımda? O da kimmiş? Hay, Şimşek McQueen. Seni bugün, seni bugün yok edeceğim ama ilk önce seni değil. İlk önce senin gücünü yok etmem lazım. Sana güç verenleri ortadan kaldırmam lazım. Ondan sonra, ondan sonrasını hayal edemeyeceğim kadar güzel olacak. İlk önce seni sevenleri ortadan kaldıracağım bugün. Bugün, bugün kötülükler kazanacak. Bugün kötülükler kazanacak. Evet, kötü olan kazanacak. Ben yani ben kazanacağım. Evet, şimdi şuraya çıkayım. Evet, burada, heh, buradan beri bakayım. Güzel. Burası çok güzel. Ben, ben burayı beğendim. Gelirse buradan, evet çok güzel. Nişan alabilirim. Oo, usta çok güzel yaptın ya. Harikasın vallahi var ya. Şimşek Monster da sana yakıştı. Uzun süredir olmamıştın. Vallahi gazetelerde, dergilerde, haberlerde boy boy resmin çıkıyor. Bir de seni böyle görsünler bakalım. Artık kataloglarda, kapaklarda, her yerde sen olacaksın. Böyle Monster'la Şimşek görsünler, bir Şimşek McQueen'in havasını görsünler. Vay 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 desinler. Arkasından da sevgilisi Yağmur'u görsünler. Yağmur üzülme. Şimşek'in yanında her zaman senin de bir resmin vardır, yerin vardır. Ve sen onun kalbisin, unutma. Hmm. Evet, gördüğünüz gibi Şimşek çok güzel oldu. Ne oldu Yağmur? Mesaj mı geldi? Kimden? Bir saniye ver bakayım. Hmm, ben o mesajı biliyorum, biliyorum, biliyorum. Ben o mesajı biliyorum. Harley'den geldi. Evet evet, Harley'den geldi o mesaj. Demek Şimşek diyerekten seni çağırdı ha? Hadi bakalım. Yağmur sen beni takip et. Takipte ol Yağmur. Takipte ol. Şimşek adıyla Yağmur'u çağırmak. Ancak bunu Harley yapar. Başka kim yapabilir ki ya? Ya vallahi var ya, bu kız bizimle oyun oynamayı çok seviyor ya. Gerçekten çok seviyor. Ama biz ne yapalım Yağmur? Hadi birazcık bize de biraz eğlence lazım değil mi? Gel birazcık onunla oyun oynayalım. O madem ki yeniden ortaya çıkmış, he, onu yok etmenin zamanı geldi o zaman artık Yağmurcuğum. Sen onun dediği yere yavaş yavaş gideceksin. Tamam mı? Sen onun dediği yerde duruyorsun. Ondan sonrasını bana bırakıyorsun. Hiç korkma bak, sakin ol, anlaştığımız gibi.
Seni çağırdı şimdi Şimşek adıyla. Gel Şimşek seninle buluş, Yağmur seninle buluşacağız dedi madem. Tamam, buluşma noktasına gide- gidelim. Gidelim bakalım. Ne yapacakmış, bize nasıl bir plan hazırlamış. Bakalım bize ne ikramları varmış. Bir de bizim ona ikramlarımız nelermiş. Görsün, ben şimdi önden gideyim, bir yer ayarlayayım, sonra sen gir Yağmur, tamam mı? Onun söylediği noktaya sen geç. Ama ilk önce ben bir kendimi güzel bir yere yerleştireyim. Arkasından sen geç. Ben onu bir tespit edeyim. Bir noktasını tespit ettikten sonra sen onun dediği yerde bekle. Hiçbir şey yapma. Bak ileri geri kaçma. Ben seni korumaya alacağım. Anlaştığımız gibi. Her şey anlaştığımız gibi. Hiç merak etme, bunu ortadan kaldırmadan bugün katalog çekimlerine gitmeyeceğiz. Evet, hadi bakalım. Bakalım bakalım neredesin Harley? Neredesin tatlım? Aa, ha, bak sen küçük çekirgeye. Vay vay, çatılara çıkmış da bizi bekliyormuş. Vay küçük çekirge. Çekirge bir zıplar, iki zıplar, üçüncüye de artık nereye gideceğini birazdan göreceksin. Birazdan göreceksin sen küçük çekirge Harley. Evet evet, senin artık sonun geldi ya. Ya diyorum ki çok fazla yani artık yani yordun bizi, biz bu kadar eğlenceyi sevmiyoruz diyorum ama yok yani sen diyorsun ki eğlenin benimle, eğlenin benimle. Ama yetti gayrı. Tamam bakalım. Ha, bak Yağmur. Yağmur karşındaki şimşek gibi davran, tamam mı? Heh, anlaştığımız gibi, anlaştığımız gibi hiç kıpırdamıyorsun. Ya bana niye çıkıyorsun? Çıkma. Bana bir kere kurşun geçirmez geçirdi ya. Örümcek anne bana kurşun geçirmez geçirmişti. Ha hay, vay küçük çekirgem benim, Harley'im benim. Neredesin sen? Uzun süredir ortada yoktun. Gözlerim seni arıyordu ya. Hiç yakışıyor mu sana? Hiç yakışıyor mu böyle sahtekarlık? Yani çağırıyorsan ben Harley gelin buluşalım desen de gelirdik biz ya. Yani böyle şimşek havalarına girip yağmur çağırmalar. Yani böyle e, tuzaklar kurmalar. Yani küçük oyunlar, küçük oyunlar. Ha hay. Aa, ah. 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 Ben sana demiştim. Benimle oyun oynamayacaksın. Dalga geçmeyeceksin diye. Ha, küçük hanım şimdi sıra sana geldi. Çok güvendiğin örümcek anne var ya, o artık yok. O artık yok. Hadi bakalım. Şimdi, şimdi Şimşeğin bütün kanatlarını tek tek kırma vakti demiştim. Önce örümcek anneyi kaldırdık ortadan ama o planımızda yoktu. E biz de bir taşla iki kuş vurmasını iyi biliriz. Onu çıkarttığımıza göre sırada seni de çıkartacağım. Sonra bakalım Şimşek çıkabilecek mi o kataloglara? O gazetelere boy boy resim gösterebilecek mi ya? Bugün çok mutluyum, çok mutluyum. Örümcek anneyi yok ettim. E, Yağmur'u da kaçırdım. Sırada Şimşek var, Şimşeği, Şimşeği etkisiz hale getireceğim. Ya sana demiştim Yağmur, çok güvenme örümcek annene, çok güvenme. Bittiniz artık.